Uh. Yeah. Uh. Yeah.
Uzun bir aradan sonra yeniden merhaba. EğitimDEM için eğitim içerikleri üretmeye devam ediyoruz. Bu video dizisinde sizlerle beraber Canva uygulamaları yapacağız ve dizinin ilk videosunda bir takvim oluşturacağız. Umarım çalış, takvim çalışmalarımızda size faydası olur. Sevgili öğretmenlerim, Canva'da bir takvim oluşturabilmek için öncelikle tabii ki Canva ile ilgili başlangıç işlemlerini sorunsuz bir şekilde tamamlamış olmanız gerekiyor. Bunun için e, hemen hatırlatalım. İki temel unsurumuz vardı. Birincisi nedir? Geçerli olan bir elektronik posta adresimizin olması ve o anda internette herhangi bir sorunu olmayan bir bilgisayarımızın olması. Efendim, bunlar olduktan sonra zaten hemen canva nokta com yazarak Canva web aracını başlatmış oluyoruz. E, temel videolarımızda da söylemiştim. E, web araçları aslında birer web sitesidir. Sürekli olarak güncellerler, sürekli olarak kendilerini, kendilerini yenilerler. Ve tabii ki bunu biz kullanıcıların ihtiyaçları doğrultusunda yaparlar. E, Canva kullanıcı dostu bir web aracı. E, buraya girdiğinizde e, ilk aşamadayken size temel olarak bazı tasarım araçlarını sunar. Ondan sonra da sizin e, Canva'da yapacağınız uygulamaya bağlı olarak e, sayfasını e, sürekli olarak e, yeniden günceller, kişiselleştirir. Efendim, e, eğer e, daha önceden bir takvim tasarımı yapmamışsanız Canva'da çok büyük olasılıkla e, takvim e, düğmesini göremeyebilirsiniz. Bunun için ne yapmanız gerekecek? E, takvim tasarımının bulunduğu kısmı açmanız gerekecek. Bunun birçok yolu var. Canva'da bir tasarım açmanın birçok yolu var. E, bunlardan ilki ve de en çok tercih edileni, bugün ne tasarlayacaksınız bölümüne girip buradaki arama kutusuna takvim yazabilirsiniz. Buradaki araçlardan bakabilirsiniz. Burada yoksa daha fazla yazan üç noktadan oluşan düğmeyi tıklatabilirsiniz. E, efendim şurada tasarım oluşturun diye bir e, düğme görüyorsunuz. Profil resminin hemen yanında. Burayı tıklatıp e, çalıştırabilirsiniz. Tasarım oluşturun düğmesini tıklatarak e, buradaki listeden takvimi seçebileceğiniz gibi e, arama kutusuna takvim yazarak da e, takvim tasarımlarını, şablonlarına ulaşabilirsiniz. Ben tabii daha önceden takvim oluşturduğum için benim e, sayfamda var. Onu tercih edeceğim. Geldim, takvim düğmesini tıklattım ve Canva'nın takvim için oluşturulan şablonlarına ulaşmış oldum. Ee, Tabii ki tasarıma ulaştığınız zaman e, biliyorsunuz sol tarafta e, medya e, kütüphanesi var. E, Canva'nın oluşturduğu. E, hemen sağ tarafta şablonlar ve stiller yer alıyor. Ve seçtiğiniz e, şeye göre, tasarıma göre de şurada olabilecek çeşitler var. Çıkar. E, burada işte e, ne tür bir takvim düzenleyeceksek, yıllık takvim olsun, efendim Ocak ve Şubat, Aralık aylar itibariyle takvim yaprakları oluşturmak isteyebiliriz. Efendim okul öncesine yönelik takvim uygulaması var. E, planlaya, e, planlayıcı dediğimiz işte bizim e, ünite planları, zümre planları dediğimiz planlar yapmayı sağlayan takvim var ama içerisinde etkinliklerin de yer aldığı, kazanımların da yer aldığı pedagojik ağırlıklı takvimler oluşturmak isteyebiliriz. Okul öncesi takvim de bu tarz bir şey. Efendim duvar takvimleri, e, az önce bahsettiğim planlayıcı takvimler oluşturabiliriz. E, biz aylık bir takvim oluşturacağız. on iki aydan oluşan bir takvim oluşturacağız. E, ben burada biraz daha kolaylık olsun diye e, bir şablon beğendim. E, elbette isterseniz burada e, farklı takvim örnekleri var, şablonları var. Bunlardan uygun gördüğünüzü seçebilirsiniz. Zaten e, şablon kullanarak e, bir tasarım oluşturmak gerçekten çok kolay. E, takvimi aldıktan sonra onu kişiselleştiriyorsunuz. E, resimlerini değiştiriyorsunuz. Yazıları e, kendi yazılarınızla değiştiriyorsunuz. E, eğer e, Canva zaten iki bin yirmi dört takviminin büyük bir çoğunluğunu değiştirdi. Ancak bazen aralarda iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçleri görebilirsiniz. Onlardan birisini beğenmiş olabilirsiniz. Eğer önceki yıllara ait bir şablonu beğendiyseniz e, onlar için e, iki bin yirmi dört takviminin e, güncellenmesi gerekir. Bunun için de ben ofisten yararlanıyorum. Excel'de e, şeyler var, e, takvim şablonları var. Onlardan alıp yapıştırarak, kopyalayıp yapıştırarak yapıyorum. Ama benim size tavsiyem e, Canva'nın e, iki bin yirmi dört için hazırlanmış şablonlarını kullanmanız. E, bu e, uygulamada e, şu şablonu kullanacağız aylık takvim için. Bunu bir kez tıklattıktan sonra karşıma şöyle bir sayfa geliyor. E, on dört sayfanın tümünü uygula diye. Eğer tamamını e, her birisi birer sayfa olacak şekilde uygulayacaksak bunu seçiyoruz ki e, hani her bir sayfayı farklı şablonda kullanayım e, seçeneği olabilir tabii ki ama oldukça da yorucu olur. Bence de gereği yok. Bu nedenle e, on dört sayfanın tümüne uygula düğmesini tıklamak bence en ideali, en makul olanı. Biz de aynısını yapacağız.
Sayfayı açtıktan, açtıktan sonra on dört sayfanın tümüne uygula düğmesine basıyorum. Bastığım andan itibaren Canva bana her bir ay için farklı fotoğraflardan oluşan ve iki bin yirmi dört takviminin tasarımını sunuyor. Tabii bazen zamanınız olmaz gerçekten. Ee, yeni fotoğraflar koymak istemek, e, fotoğrafları araştıracak zamanınız olmayabilir. E, böyle durumdayken buradaki fotoğrafları da kullanmak isteyebilirsiniz. Temanıza uygun bir şeyse. Peki bundan sonra ne yapılabilir? E, gördüğünüz gibi takvim İngilizce hazırlanmış bir takvim. E, bunu Türkçe'ye çevirmek isteyebilirsiniz. Bunun için şöyle bir işlem yapıyoruz. Bakın yazılar seçiliyken farenin sağ tuşuna basın. Bakın orada en altta bir menü çıkacak. Metni çevir diye bir e, komut göreceksiniz. Link göreceksiniz. Bunu tıklatın. Bunu tıklattığınızda dil seçin diye bir seçenek var. Ve hemen altında da sayfaları çevir, geçerli sayfadan metin seç diye bir bölüm var. Eğer geçerli sayfadan metin seç dediğimde sadece şuradaki geçerli olan kısmı seçtiğiniz dile çevirir. Ama sayfaları çevir dediğiniz zamansa e, sadece birinci sayfayı veyahut da Canva'nın ürettiği bütün sayfaları seçtiğiniz dile çevirmek isteyebilirsiniz. Bunu seçtiğiniz zaman burada hangi sayfaları seçtiğinizi söylemeniz gerekiyor. Biz tabii ki tüm sayfalardaki İngilizceleri Türkçe'ye çevirmek isteyeceğimiz için ne yaptım? Tüm sayfalar dedim. Şurada bir kez daha göstermiş olayım. Bakın burada varsayılan olan geçerli sayfadan metin seçildi. Biz buradan sayfaları çeviri seçtik. Tabii ki işlem yapmak için ne yapacağız? E, Türkçemizi şuradan bulacağız. Bunu tabii ki ister listeden bulabilirsiniz. İsterseniz doğrudan doğruya Türkçe yazarken zaten çok hızlı bir şekilde harf, bir ilk harfine bastığımız zaman karşımıza gelecektir. Bu işlemleri yaptıktan sonra çevir düğmesine basacağız. Ondan sonrası Canva'da. Canva ne yapacak? Buradaki şeyi bizim seçtiğimiz dile, Türkçemize çevirmiş olacak. Bakın tüm şeyleri on dört sayfayı çevirmiş oldu. Yine güzel bir tarafı e, metnin şeyini tutarken kendisi e, ikinci bir on dört sayfa oluşturdu ki e, geri dönmek isteyebilirsiniz şeklinde. Hem orijinaline tuttu hem de Türkçe halini tuttu. E, tabii ki bundan sonra e, buradaki yazı tipleri üzerinde değişiklik yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü bakın burada e, Playfair Display e, yazı tipi kullanılmış. E, ancak bazen Türkçe ile uyumlu olmayabilir seçilen yazı tipi.
E, nitekim e, Public Sans'e çevirdi. E, eğer buradaki şey, e, yazı tipini beğenmişseniz e, bunu değiştirmek isteyebilirsiniz. Eğer Türkçe ile ilgili bir sorun yoksa mesela bakın şurada Playfair Display görünüyor. Burayı tıklatıp bakın tıpkı İngilizcesinde olduğu gibi çevirmiş, çevirmiş olabiliyorsunuz. Bu şekilde mesela bunları da tümünü seçmek gibi bir şeyimiz yok maalesef yazı tipini seçerken. O yüzden tek tek gitmemiz gerekecek. Geldim. İşte ocağı da değiştirmiş olayım. Playfair Display dedim. Yani hem e, tasarımı birebir orijinaliyle almış oldum. Hem de e, çevirmiş oldum. Şey bu şekilde, o ayları bu şekilde çevirebiliyoruz. Ondan sonra ne yapabilirsiniz? Fotoğrafları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Kendi seçtiğiniz fotoğraflara göre seçebilirsiniz. Takvimde kullanacağınız fotoğrafları tabii ki tasarım öncesinde e, bilgisayarınıza indirmiş olmanız gerekiyor. Bilgisayarınızda mevcut da olabilir. O anda internetten indirmiş, e, indirmek de isteyebilirsiniz. E, bu tamamıyla sizin çalışma yönteminizle ilgili bir şey. Eş zamanlı olarak da devam edebilirsiniz. E, dediğim gibi bu bir çalışma yöntemi. E, tabii ki e, tasarımınızda o fotoğrafı kullanabilmek için e, yüklemeler bölümünde e, olması gerekiyor. Yani Canva'da, Canva'nın arşivinde olması gerekiyor. Bakın şurada yüklemeler var. Burayı tıklattığımızda bilgisayarımızda kayıtlı olan e, görselleri, efendim videoları ve sesleri biz Canva'da kullanmak üzere alabiliyoruz. İşte benim de daha önceden aldıklarım var. Sanıyorum bunu zaten biliyorsunuz ama gene de hatırlatmış olayım. Bilgisayarımızda kayıtlı olan bir görseli yüklemek istersek veya videoyu veya sesi. Şurada bakın dosya yükle var. Bunu tıklatıp şeye yönlendiriyor sizi, bilgisayarınıza yönlendiriyor ve oradan adresinizi bulup alıyorsunuz. Oldukça kolay. Ee, çok sık sorulan e, sorulardan birisi e, videoları nasıl yükleyeceğiz? Bakın şuradaki sekme bunlar her birisi. E, burayı tıklatarak arkadaşlar görsellere, videolara ve seslere ulaşabilirsiniz. Yapı aynı. Görseller seçiliyken dosya yükle derseniz görselleri e, Canva ortamına yüklemiş olursunuz. Keza aynı şekilde videolar sekmesi seçiliyken dosya yükle derseniz bilgisayarınızda kayıtlı olan bir videoyu e, Canva ortamına yüklemiş olursunuz.
Resimlerim bu şekilde. Ben mesela e, Türk İslam alimlerine yönelik her bir sayfada bir e, İslam aliminin olduğu bir e, iki bin yirmi dört takvimi tasarlamak istiyorum. E, o yüzden de bilgisayarımda kayıtlı olan işte İslam alimlerinden on dört tane, on iki tanesini seçtim. Bir de bir kapak tasarlamak istedim. Kapak da şu olsun dedim. Ondan sonra da burada ona uygun seçeceğim. İşte burada iki bin yirmi dört yıllık takvimi dedim. Ve buradan tabii gördüğünüz gibi görseli değiştirmek çok kolay. Görselin üzerine e, tıklatıyorsunuz. Takvim üzerinde yer alan görselin üzerine tıklatıyorsunuz. Daha sonra da seçtiğiniz görseli, sizin kullanmak istediğiniz görseli gelip resmin üzerine doğru şu şekilde sürüklüyorsunuz. Şu şekilde artık resmin tam ortamına uyuyor. Ve tabii ki isterseniz e, kapağı kendi şeyinize göre değiştirebilirsiniz. Burada illa e, yıllık takvim yazmasını istemeyebilirsiniz. iki bin yirmi dört takvim yazmak istemeyebilirsiniz. Buradakilerin boyutlarını e, küçültebilirsiniz. Tamamen yok edebilirsiniz. Tamamen orada sadece e, şey yazmasını isteyebilirsiniz. Efendim, e, resmin tamamen e, kapağı kaplamasını isteyebilirsiniz. Bunlar seçenekler dahilinde. Hatta yapmış olalım. Bakın ben şöyle bir şey yaptım. Zaten birazdan yapılmış olanlar üzerinden de hareket edeceğim. Şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela. Buradaki şeyi tamamıyla kaldırıp şuradan şöyle resmin tamamını alıp bunun üzerine efendim e, Türk İslam Alimleri iki bin yirmi dört takvimi yazabilirsiniz. Sonrasında tabii ki arkadaşlar bunu ister önce yapın, isterse baskı öncesinde yapın. Biliyorsunuz takvimimizde hem İngilizce e, takvim sayfası var, hem Türkçe takvim sayfası var. Bunlardan birisinin silinmiş olması gerekiyor. Mevcut olan e, sayfayı silmek isterseniz ne yapıyorsunuz? Bakın şurada seçenekler var. Şuradaki sayfayı sil düğmesini tıklatarak isterseniz e, artık Türkçesi olduğuna göre İngilizce olanlarını şu şekilde silebilirsiniz. Gelelim diğer resimler nasıl silinecek? Bakın burada yazı tutuluyor. İsterseniz tabii ki buradan yazıyı e, oradaki yazıyı kullanarak değiştirebilirsiniz. Gelelim e, şey nasıl değişecek? Fotoğraf nasıl değişecek? Biliyorsunuz oldukça da kolay. Gelip buradan hangi alimi mesela ilk olarak koymak istiyorsanız onu şöyle getirip yerleştiriyorsunuz.
Bu şekilde. Efendim Şubat için şöyle. Tasarımları bu şekilde gerçekleştiriyorsunuz, tamamlıyorsunuz. Dediğim gibi ben e, biraz da zamandan kazanabilmek için tasarlanmış takvim sayfası üzerinden devam edeceğim. Ama e, gördüğünüz gibi e, Canva'da bir takvim şablonu kullanarak e, tasarım oluşturmak, bir takvim oluşturmak bu kadar kolay. Hemen o sayfaya gideceğim ve onun üzerinden devam edeceğim. Dediğim gibi e, Canva'nın en güzel özelliği kullanıcı dostu olması. Sizin ne tasarlayacağınızı biliyor ve ona göre e, sayfasını yeniden düzenliyor, yeniden güncelliyor ve e, işte eğer birbirine yakın olabilecek şeyler varsa oradaki tasarımları size bunları söylüyor. Efendim son tasarımlar kısmını projelerden ayrı tutup e, sizin yarım bıraktığınız, üzerinde deneme yaptığınız bir şeyler varsa onları tutmanızı sağlıyor. Bakın işte az önce yaptığımız son tasarımlarımız burada duruyor. E, şurada benim e, tasarladığım, sizin için tasarladığım takvim örneği. Bakın buraya girdik. Buradaki bütün güncellemeler efendim Canva'da yer alan e, güncelleme, düzenleme işlemleri sonucunda yapıldı. Bakın iki bin yirmi dörtte ben Türk İslam bilimlerine ilişkin her bir sayfada bir İslam aliminin olduğu bir iki bin yirmi dört takvimi oluşturdum. Hemen yeri gelmişken de söylemiş olayım. E, zaten bunun e, bir e, hem basılabilir halini hem de düzenlenebilir halinin linklerini e, paylaşacağım sizlerle. Sizi e, teoriye boğmak istemiyorum. Mümkünce, e, mümkün olduğunca iş odaklı, adı üstünde atölye uygulamaları yapıyoruz. Tasarımı tamamladıktan sonra sıra efendim paylaşma aşamasına geldi. Bütün web site, web araçlarının temel mantığı nedir? Hazırlarsınız ve diğer kullanıcılarla paylaşırsınız. Paylaşım odaklı bir e, sistemdir aslında web araçları sistemi. E, bütün web araçlarının temel mantığı da odur. Sadece Canva'da değil. E, başkalarının araçlarından faydalanırsınız. Kendi araçlarınızı da paylaşıma sokarsınız. Şimdi e, biz de tabii ki ne yapacağız? Hazırladığımız tasarımı paylaşıma sokacağız. Şurada bakın paylaş düğmesi var. Buraya tıklattığımız zaman şurada bağlantıyı kopyala diye bir e, düğme göreceksiniz. Burayı tıklattığımızda Canva bizim için, bizim tasarımımız için bir bağlantı oluşturacak. Bağlantı linki oluşturacak.
Şuradaki bilgi önemli. Bağlantıya sahip e, herkes, bağlantıya sahip olan herkes e, bu şeyi kullanabilecek. Bir de yalnızca siz erişebilirsiniz şeyi seçeneği var. Adı üstünde eğer biz bunu seçersek yalnızca biz görebileceğiz. Diğer kullanıcılar buna ulaşamayacak demektir. Tabii ki biz seçili değilse bağlantıya sahip herkesi tıklatmamız gerekiyor. Bir de e, ekranın sağ tarafında düzenleyebilir, yorum yapabilir, görüntüleyebilir seçenekleri var. Düzenleyebilir e, seçeneğini tıklattığımız zaman adı üstünde kişi sizin bu tasarımınızı alıp kendi ihtiyaçları doğrultusunda değişiklik yapabilir demek. Görüntüleyebilir seçtiğiniz zaman ise sadece bunda buradaki bilgileri olduğu gibi alabilir demek. Ben her iki durum içinde linki oluşturup sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ama bundan sonrası ikisi de aynı. Bağlantıyı kopyala dediğimiz zaman işleme devam etmiş oluyoruz. Eğer oluşturduğumuz takvimi basacaksak ne yapmamız gerekir? Bunu bilgisayarımıza indirip yetkili matbaaya falan ulaştırmamız gerekir. İndir düğmesine basmamız gerekir bunun için. Bunun için e, bakın P D F baskı yazıyor, önerilenler demiş. Eğer dediğim gibi baskıyı <clears throat> yaptığımız çalışmayı sosyal medya ortamlarında paylaşmak isteyebiliriz. Bu, bu tür durumdayken sosyal medyada paylaş dediğimizde hangi ortamda paylaşmak istiyorsanız bunu buradan seçebiliyorsunuz. Ondan sonra da e, paylaşımınız e, Canva ortamında olmayan kişiler tarafından da, sosyal medyada olan kişiler tarafından da kullanılabiliyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki uygulama videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Uh. Yeah. Uh.